Cezaevine olağan dışı bir mahkum getirilir. Tepeden tırnağa silahlı gardiyanlar karşılarındaki adamın otoriter duruşu karşısında tereddüt edip silahlarını indirir. Hapishane aniden hareketlenir. Mahkumlar onu görebilmek için parmaklıklara koşar. Normalde son derece heybetli olan müdür bile kıyafetlerini düzelterek onu şahsen karşılar. Çünkü gelen kişi sıradan bir kişi değildir. O üç yıldızlı ABD donanma amirali ve savaş kahramanı Owen'dır. Bir görev sırasında başkanın emrini hiçe sayan Owen kendi kararlarını uygular ve 20'den fazla askerin ölümüne neden olur. Askeri mahkemede savunma yapmayı reddeder ve suçluluk içinde 10 yıl hapis cezasını kabul eder. Cezaevindeki ilk gününde müdür ona antik kaleden dönüştürülen hapishaneyi gezdirir ve gururla koleksiyon odasını gösterir. Müdür odadaki savaş eşyalarını gururla gösterirken Owen'ın alaycı sesini duyar. Savaş meydanına hiç çıkmamış korkaklar böyle şeyleri hazine diye saklar. Müdürün yüzü anında kızarır. Kalbindeki saygı nefrete dönüşür. Owen'ın derhal hücresine götürülmesini emreder. Peki sizce Owen emirlere karşı gelerek sizce de doğru olanı mı yaptı?